Akdeniz yaylası aydın ellerin, dostlar gider bizim yayla. Cemalin görünce yürüdü dağlar. Bak be. Bak görüyor musun? Türkmenlerin musikileri tarihle bağlantısı olsun dedik. Sevgili arkadaşlar, arada işte böyle musikisiz olmuyor. Musikisiz yapamıyorum. Sevgili arkadaşlar, hemen konumuza geçmeden önce neyi hatırlatıyorduk? Oynatma listelerine giriyoruz. Orada bir hazineyle karşılaşıyoruz ve aynı zamanda ne yapıyorduk? Oradan seçiyorsunuz hangi konuda bir eksiğim var, yapıştır, izle izle videoları. Fikir sahibi, önce bilgi sahibi ol, sonra fikir sahibi ol. Sonra orada özetler var. Özetleri yardırın. 4 tane özet var. Bak koskoca Ottoman'ı bir saatte bitirdim. Sonra sorular bu. Arkadaşlar kaç tane soru hazırladım lan? 1,5 ayda 2000 tane soru falan hazırladım ella. O sorularda çok dikkatinizi çeken bir şey olacak. Soruların hepsini tutturduk. Yalan lisansta %95'ini te pe pe. Ama biz mutfakta adamlar işte. Mutfakta olduğumuz için. Ne yapalım? Eskiden başlamak lazımmış hacı. 10 yıl öncesinden başladım. Ben görüyorum şimdi YouTube'da ne tıfıllar ne adamlar ders anlatmış. Neyse, bu saatten sonra artık geç olsun güç olmasın diyoruz sevgili arkadaşlar. Bir de kültür ve medeniyete dikkat edin oynatma listelerinde. Kültür ve medeniyet, bak tarihte soru kaçıracaksan kavram bilmediğinden kaçıracaksın. Size bir kavram haritası da yapıyorum. Onu da inşallah yetiştiririm. Şu nedir? Merkantalizm neydi hocam? Ya iaşecilik neydi? Şu neydi, bu neydi falan diye kalıyorsunuz ya. Ha, oradan cörtletiyorlar işte adama. Onları yapıştıracağız. İaşeciliği tutturdum bu sene. Neyse, reklamlar bitti. Sevgili arkadaşlar devam ediyoruz. Harzemşahlar. Bundan önce iki video çektik. Türk İslam'la biraz uzundur arkadaşlar bu. İki tane sorunuz var biliyor musun? Değil mi? Bazen bazı seneler bir tane geliyor ama genelde iki. Harzemşahlar yaz. Bu devleti hep böyle küçümsediler. Niye küçümsüyorsunuz la Harzemşahlar? Yazık değil mi la bunlara? He? Bu sene sordular ama. Uzun süre akıllarından böyle geçmedi geçmedi. En son Selçuklu'yla bağlantılı olarak Yassı Çemen'i sordular. 1097, 1230, 1230 size Yassı Çemen'i hatırlatır inşallah. 1231'de zaten devlet güle güle. Mekanlarını gördük mü mekanlarını? Hazar, Harzem, he? Aa, Harezm bölgesini gördün mü? Bak gördün mü Harezm, Harezm, aha burada bak. Peki Harzemşahlar hemen nerede abi? Doğuda. Peki acaba şuradaki psikopatlar kim arkadaşlar? Balkaş Gölü'nün şu şeyine doğru bir gitsene sağına. Burada psycholar var, psycho. Psycho killer, kaskose, fa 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 mo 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 diye geliyorlar. Kim onlar? Bilmiyorum ki. Moğollar, Moğollar, psycholar. Harzemşahlar arkadaşlar bence çok önemli bir devlettir. Hatta ben şunu söyleyeyim mi size? Müfredata henüz geçmedi ama bence geçsin.
Doğuda durdurdular ya aynı Calut Savaşı'nı. Bundan önceki videoda anlattım ya size. Memlükler ne yaptıydı? Aynı Calut Savaşı'nda doğuda durdurdular. Harzemşahlar tampon vazifesi görüyor. Dikkat edin bak. Aha şurada Moğollara karşı nereyi koruyorlar abi sizce? Aha şu torpakları, bunların içerisinde Anadolu, bizim Anadolu'muz var la. Bunlar koruyor. Arkadaşlar yenmeyi başarıyorlar zaman zaman Moğolları. Bakma Harzemşahları sen öyle. Boyuna bakıp da adam hani diyorsun ya işte böyle küçümseme adamları. Şimdi İl Arslan tarafından kurulan devletin diğer önemli hükümdarı Kutbettin Muhammed. Alaaddin Tekiş döneminde devletin sınırlarını oldukça genişletiyorlar. Arkadaşlar bunlara çok takılmayın. Bak kaynaklarda hocam şöyle dedin de böyle çıktı da şu şöyleydi de bu böyle, bunları sormazlar. Yani nasıl diyeyim ben size öyle çok nasıl diyeyim, çok tartışılan tarihçilerin bile hemfikir olmadıkları şeyleri sormazlar. Tımar sistemi Osmanlı'da ilk ne zaman uygulandı? Gulam sistemi Türk İslam tarihinde ilk neydi? La böyle böyle tövbe estağfurullah gelmez abi. Ben Karahanlar derim gulam sistemi için çünkü veriler var elimizde. Horasan, Afganistan, İran, Kafkaslar ve Maveraünnehir topraklarında hakimiyet kurmuşlardır. Master degree. Büyük Selçuklara bağlı olarak ortaya çıkan Harzemşahlar bu devletin zayıflamasıyla bağımsızlıklarını ilan ettiler. Başkenti gördün mü Hacı Hüsrev? Bak aha şurada Harezm bölgesi. Doğru mu? Hazar'ın hemen doğusu. 1218'de arkadaşlar bunlar bir geri zekalılık yapıyor. Moğollara uyulur mu la? 1218'de Moğollara ait bir kervan Otrar faciası diye geçer arkadaşlar. Otrar valisi İnal tarafından yağmalanıyor ve tüccarlar öldürülüyor. Bunlara ne diyorlar biliyor musun? Moğolların 5. kol faaliyetleri meşhur. Ne demek bu? Acanlık. Bu gönderdikleri tüccarların hepsi İnal diyor bunu. Ne? Acan diyor, acan, acan. Bunları öldürecek. Öldürüyor. La Moğollar gönderdiği tüccarlar öldürülür mü la? Bu olay tarihe Otrar faciası olarak geçiyor. Cengiz de kılıçları kuşanıyor. Moğol istilasını başlatan budur abi. Moğollar bu olaydan sonra Harzemşah, Harezm bölgesini artık istila etmeye başlıyorlar. 1221'de arkadaşlar Celaleddin Harzemşah bir Moğol ordusunu yenilgiye uğratmayı başarıyor ya la. Ben sana ne demiştim bak, ilkler her zaman sıkıntıdır. Bana kalırsa ilk yenen de Harzemşahlardır. Bu kadar basit. İlk yenen Memlükler değil. Onlar doğuda durdurmayı başarmışlardır. Aynı Calut Savaşı'yla ilgili bir şey diyorsan doğuda durdurmayı başarırlar. Ama ilk yenen Celaleddin Harzemşah 1221'de Moğol istilası sonucunda bunun üzerine makale var arkadaşlar. Kafkaslara yerleşmek zorunda kaldı. Bu nedenle Doğu Anadolu'da hakimiyet kurmaya çalıştılar. Tamam. Ve 1230'da Türkiye Selçuklularıyla yaptıkları Yassı Çemen Savaşı bu senenin AYT sorusu bebeklere çok bence kazıktı aslında. Ne oldu biliyor musun? Harzemşahları, bak Türkiye Selçuklu Devleti aslında Harzemşahlar Eyyubilerle ittifaklar kuruyor Alaaddin Keykubat zamanında. Niye?
Moğollar tehlike olarak görüyorlar. Büyük bir tehlike Moğollar. Tehlike olarak görüyorlar demeyelim. En büyük tehlike Moğollar zaten. O yüzden beraber hareket edek diyorlar ama gidiyor senin Alaaddin. Bu Celaleddin abi Ahlat şehrini yakıp yıkınca gidiyor abi vur deyince öldürüyor. Gidiyor Harzemşahları yıkıyor. Harzemşahlar yıkılınca şu haritaya bir baksanıza. Şuralar direkt Moğol istilasına uğrar ise artık bu adamlar önünde herhangi bir engel kaldı mı acı? Ne yapıyorlar? Anadolu'ya yallah! Bak Türkiye Selçuk Devleti'ni gördüğünden burada. Yallah direkt istila başlayacaktır. Peki 1231'de Celaleddin Harzemşah'ın ölümüyle artık devlet tarih sahnesinden çekiliyor. Böylece Anadolu arkadaşlar artık Moğol istilasına açık hale gelmiştir. Paraları görüyor musunuz la? Bana şu paralardan olsa da. Bak bayrak da nasıl? Anarşik bayrağı görüyor musun? Siyah. Harzemşah parası ve bayrağı. Çok sadeliği tercih etmiş arkadaşlar. Yani lan oğlum üzerine bir şeyler bir şeyler kalktırsaydınız ya tavus kuşu mavus kuşu vardı en azından. Bizim Gaznelilerde. Ne? Ve adam sade sade. Acun Ilıcalı bayrağı. Bu da öyle. Ben de öyleyim. Her zaman siyah. Başka bir şey olmaz. Moğol İmparatorluğu Allah Allah sesleriyle inledi Genç Osman mı? 1196-1227. Arkadaşlar bununla ilgili çok film izlemişsinizdir. Biz biraz daha bilimsel, net, sınavlarda gelebilecek şekilde anlatacağız. Cengiz Han Temuçin, doğru mu? Ve Karakurum başkenti arkadaşlar Moğol İmparatorluğu'nun ve Moğol İmparatorluğu'nu kuran Temuçin ve Temuçin 1206'da bir kurultayda arkadaşlar Türk Moğol boyları tarafından Kaan seçiliyor ve Cengiz adını alıyor. Hatta ben size bununla ilgili soru yapmıştım. Şaman geliyor ya, seni diyor komutanını seçti. Temuçin adını aldığın 1206'da Türk Moğol boyları tarafından Kaan seçiliyor. Ve Cengiz Han döneminde devletin egemenlik alanı arkadaşlar bahane pa. Çin denizinden başlayarak batıda Doğu Avrupa'ya Allah Allah. Kuzeyde Sibirya'ya, güneyde Tibet'e ve Kore'ye kadar genişliyor. Anadolu'yu ve Irak'ı da egemenlikleri altına alıyorlar İlhanlı Devleti. Ve Moğollar arkadaşlar tarihte dünyanın en geniş kara imparatorluğu ama göçebedir. Bak göçebe. Ne diyelim? Yani şey deriz ya böyle pi ateşi yaktın kibriti. Öyle bir ateş aldı ki Moğol İmparatorluğu. Ama o kibrit kısa süre sonra sönecektir. Çingiz'in ölümüyle devlet parçalanıyor zaten. Moğol İmparatorluğu'nun merkezi konumundaki İç Asya'da iklim şartları tarım için elverişli olmadığından herhalde tarımla neredeyse hiç uğraşılmamış. Halkın ana geçim kaynağı her zaman için hayvanat, hayvancılık. Moğollar üzerinde şamanizmin etkisi büyük olmuş. Örneğin Cengiz Han'ın ve neslini ilahi soya dayandırması, bununla ilgili soru yapmıştım ya. Şamanlar tarafından sağlanıyor ve bu kutsallık Cengiz Han'dan sonra gelen hükümdarların onun soyundan gelmesini meşrulaştırıyor. Bu ne demek? Yasallaştırıyorlar işte. Şamanlar diyor işte sana diyor Verdi diyor Göktanrı diyor bu şey diyor. Bundan sonra diyor bu yetkiyi diyor sen kullanacaksın. Bundan sonra senin oğulların da öyle diyor. Anladın? Peki devletin idari yapılanmasına Uygur Türkleri arkadaşlar unutma. Uygurlar bunların arasına karışıp bunları biraz daha medeni hale getirir. Anladın mı? Bunlar biliyor okuma yazmayı Uygurlar. Uygarlık kelimesi oradan geliyor demiştim ya. Hep şunu söylemiştim. Vahşi bir uygarlıkla ne bileyim okumuş yazmış bir uygarlık karşılaşırsa okumuşlar, yazmışlar. Bunları biraz eritiyor. Ve örneğin resmi yazışmalarda Uygur alfabesini kullanıyorlar. Abi başka ne kullansın herif? Türkleri yeniden tek bir bayrak altında toplayan devlet olmuştur. Moğollar arkadaşlar ticaretin gelişmesine çalışan Moğollar istilalara kapanan İpek yolunu eski canlılığına kavuşturuyorlar. Yapıştır. Doğu ve ticarete o kadar çok önem veriyor ki Çingiz. Ağzının tadını da biliyor. Ve Doğu ve Batı arasındaki ticaret güvenliğini sağlıyor. Pax Moğol dönemi. Bak Pax hep neydi? Barıştı abi hatırla. Pax Ottoman dönemi, Pax Moğol dönemi bunu yaşatıyorlar. Bu da Doğu Batı kültür alışverişini geliştiriyor. Bu dönemde Avrupalı tüccarlar ve misyonerler İran limanlarından Hindistan'a ve Çin'e giden deniz yolunu canlandırıyorlar. Bu dönemde Avrupalı tüccarlar ve misyonerler İran limanlarından Hindistan'a ve Çin'e giden deniz yolunu canlandırıyorlar. Moğol istilaları İslam ülkeleri başta olmak üzere pek çok ülkenin tahrip edilmesiyle sonuçlandı. Hep şöyle derler ya. Sirderya ırmağı işte ırmaklar. <clears throat> Ne oldu? Günler boyu mürekkep ve kan aktı. Kesiyorlar, biçiyorlar. Arkadaşlar pek çok tarihçi hala entelektüel muhabbettir. Neden bu kadar kan döktü bu adamlar? Yani 1 milyon adam öldürüldü mü lan bu arada? Kes. Lan adam yorulur bile. Gel bakayım gel. Ping geç. Ping geç. Ping geç. Arkadaşlar herif psycho, psikopat. Bir rivayete göre Moğolların nüfusu az ya. Gittikleri yerlerde erimeyi önlemek için derler. O zaman ilk nüfus planlamacısı tabiri caizse Çingiz kalıyor. Değil mi? Cengiz. Arkadaşlar ikincisi ne biliyor musun? Geldiğimiz yani fetihçiye bunlar yani ele geçirdikleri bölgelerde atıyorum Irak'tan şey geliyor, haber geliyor, Buhara'nın haberi. La duydunuz mu gobeller? Ne olmuş? Lan oğlum adamlar dağıtmış, kaç bin kişiyi kesmişler Buhara'da, aman da aman ne yapacak? Oğlum teslim olak la o zaman diyorlar. Yusuf Yusuf sesleriyle teslim oluyorlar. Yani ikinci neden nedir? Daha şehre girmeden teslim almaktır. Yani Moğol ordusu gönüllü birliklerden oluşmaktadır. Moğol ordusu Madun Mete. Mete'yi bize alanda sordular. Mete'yi, Temuçin'i, Aşina, Asena'yı hep yanlış okumuşuz biliyor musunuz? Asıl şeyleri mesela Modun, Mete, Mete diye birisi yoktur. Mete yanlış okunduğu için öyledir. Modun, Modun asıl. Teoman diye bir adam yoktur. Yani vardır da ismi o değildir. Tuman'dır asıl ismi. Mesela Asena diye bir şey yoktur. Aşinat'tır. Aşina, Aşinat olmuş sana Asena işte. Peki daha iyi olmuş. Kürşat diye birisi yoktur. Adamın ismi Çololo, Huleli, Hilili, Hileli. Nihal Atsız biraz onu. Değil mi? Kürşat ismine getirmiş. Adamı şimdi koskoca kahraman romanda Çilili, Hulili diye olur mu la? Peki teşkilata uygun olarak 10, 100, 1000 ve 10 bin şeklinde bölümlere ayrılmıştır.
Ordu komutanlara ne ad verilir? Noyan adı verilir. Noyan önceleri hem sivil hem askeri idarecileri ifade ediyor. Daha sonralarda komutan anlamında kullanılmaya başlanıyor. Arkadaşlar şuna dikkat edin. Yasaname-i Büzük. Bu Cengiz'in yasalarıdır. Sert yasalardır. Ve bu yasalar sert hükümler taşımakla birlikte Moğol ülkesine istikrarı, huzuru getiriyor. Hukuk ve askerlik işlerini düzenliyor. Ve Cengiz'in de ölümüyle arkadaşlar artık 1227'ler ne olmuştur? İmparatorluk parçalanmıştır. Görüyor musun imparatorluğu? Bak. Şimdi şurada hemen bir bakalım. Arkadaşlar Kubilay Hanlığı'nı gördün mü? Pekin merkezi olmak üzere. Doğru mu? Çin. Bunlar zaten İslam'ı kabul etmeyecekler. Çağatay'ı gördün mü abi? Tam Orta Asya'da. Bak Rusların, bak şurada Ruslar var ya. Bunların arkadaşlar kuzeye inmesini engelleyen iki tane Moğol devletinden bahsediyoruz. Altın Ordu, Çağatay. Bunların tarihteki büyük misyonu budur. Yani Rusların güçlenip güneye inmesini belli bir süre geciktirecekler. Aha İlhanlar başımızın belası olacak biliyorsunuz. Türkiye Selçuklu Devleti bunlara bağlanacak abi. İlhanlı Devleti 1243 Köse Dağı Savaşı anlatacağım. Altın Ordu, İlhanlı. Bak merkez neresiydi? İlhanların Tebriz. Altın Ordu Devleti'ne bak Saray, Çağatay Hanlığı, Çağatay Devleti, Almalık. Ne yapmalık? Almalık, Almalık. Kubilay Hanlığı, Pekin. Geç. Çağatay Hanlığı ile ilgili arkadaşlar hemen kurucusu Cengiz'in oğlu Çağatay'dır. Bölge neydi? Biraz önce söyledik. Türkistan, Orta Asya ve başkent neresiydi? Almalık. Anlamıyorsan eskiden hep derlerdi ya. Cümle içinde kullan. Neydi? Mesela kondansatörü anlamıyorduk. Cümle içinde kullan diyordu. Babam kondansatör, babam akşam gelirken kondansatör almış. Yine anlamadım. Babamın kondansatörü var. Yine anlamadım. Almalığı kullan. Tam Almalık. Ha şu şehir tam Almalık. Almalık. Çağatay. Peki 14. yüzyıldan itibaren dilleri ile birlikte Türkleşen Çağatay Moğolları İslamiyet'i benimsiyorlar. Bak bir tane Kubilay Hanlıydı İslam'ı benimsemeyen. Rusların güneye inmelerinde tampon ülke görevi gördüler. Biraz önce söyledim. Çağatay Hanlığı yalnız 1369'da Timur yıktı abi. Timur'un çok büyük ne diyelim Türk İslam dünyası üzerinde büyük, yani bilmeden tabii yaptığı ne diyelim felaketler var. Mesela Osmanlı için. Mesela Çağatay'ı Altın Ordu'yu bitirmesi gibi. Çağatay Devleti'ni yıkması gibi. O zaman ne yaptı? Ruslara gün doğacak abi. Kuzeyden, doğru mu? Peki sevgili arkadaşlar, Ruslara güney yolu açıldı. Bölgede siyasi istikrar bozuldu. Geç. Peki Altın Ordu Hanlığı ile ilgili kurucusu Cengiz'in torunu Batu ve kuruldukları bölge Karadeniz'in kuzeyi, başkenti Saray şehri arkadaşlar. Kurulduğu bölge Kıpçak Türklerinin yurdu. Kıpçaklar hani yakışıklı, sarışın, 2 metre boyunda. Bunları arkadaşlar süreç içerisinde Türkleştirecekler. Unutma. Yani Kıpçak Türklerinin Moğollar üzerinde çok büyük etkisi var Türkleştirme. Berke Han zamanında 1255-66 İslamiyet kuruldukları bölgede yayılıyor. Özbek Han zamanında İslamiyet artık bu devletin resmi dini oluyor. Peki yine bir özelliği aynı Çağatay gibi Rusların Karadeniz'e inmelerinde tampon ülke görevi gördüler. Yes, Master Degree ve bu hanlığın Timur tarafından etkisiz hale getirilmesi abi yine Ruslara gün doğdurtacaktır. Bak şu iki devlete dikkat. Çağatay Altınordu. Çağatay Altınordu ne yapmış?
Rusların güneye inmesini belli bir süre geciktirmiş ama Timur ikisini de devirince Ruslara gün doğmuş. Altın Orda Devleti'nin yıkılmasıyla Kazan, Ejderhan, bugün bak devam ediyor Kazan Türkleri, Nogay, Sibir, Özbek, Kazan, bunu iki kere yazmış la. Buhara, Hive, Hokant, Kasım ve Kırım hanlıkları kurulmuş. Meşhur Kırım. Bizim İlber. Arkadaşlar İlber Ortaylı. İlhanlı Devleti başımızın belası dediğim ya 1243 Kösedağ. Kurucusu Cengiz'in torunu Hülagü Han. Kuruldukları bölge İran, başkent Tebriz ve İran, Irak, Azerbaycan, Anadolu'ya hakim oldular. Evet, 1258'de arkadaşlar nereyi gümlettiler? Bağdat Halifesi. Bunlar da kutsallık, mutsal hiçbir şey dinlemiyor abi. Dalmışlar dedim ya halifeyi hani atın içine sarmışlar. Atın ayaklarına halının içine sarmışlar halifeyi, kan dökmeyeceğim söz demişler. Yardırmışlar şeyin söyle atın ayaklarına çatır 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 ezmiş geçmiş ya at. Kaçanlar nereye gittiydi? Yani bu zulümden kurtulan halife ailesi Memlüklere sığınmıştı hatırla. Aynı Calut ve Elbistan savaşlarında Memlüklere yenildiler. Arkadaşlar İlhanlı Devleti bu yaptıkları savaşlar vardı ya, Aynı Calut kimlerle yaptılar zannediyorsunuz? İşte Cengiz'in imparatorluğunun devamı İlhanlı Devleti ile. Aynı Calut doğuda durduran, Moğolları durduran ilk savaştı. Bir de Elbistan vardı 1277'de hatırla. 1243'te Kösedağ Savaşı'nda aman da aman Türkiye Selçuklu'yu da devirdiler, devirmediler de. Bu devletin yıkılmasına çok büyük, ne diyelim yıkılma sürecini başlattılar arkadaşlar. Ve artık bu saatten sonra ASD ya da TSD ya da Türkiye Selçuklu Devleti direkt Moğol hakimiyetindedir. Yani valiler gibi oluyorlar artık bu saatten sonra. Moğollar emrediyor, git la şurada diyor hükümdarlığını yap. 1295 yılından sonra İslamiyet İlhanlar arasında yayılmaya başlıyor. 1335 yılından sonra devlet parçalanmaya başlıyor arkadaşlar ve İlhanlı topraklar üzerinde Kara Koyunlu, Ak Koyunlu. Bunları da göreceğiz. Hepsini anlatacağım. Türk İslam tarihi var ya, hiçbir şey kaçırmayacaksınız. Çünkü hepsi biraz uzundur dedim ya, anlatacağız ama. Kubilay Hanlığı Yuan Devleti 1280-1368 kurucusu Cengiz'in torunu Kubiş demeyin lan atamıza. Kubilay kurulduğu bölge Moğolistan, Çin, başkent Pekin, Hanbalık diğer adıyla İslamiyet'i benimsemeyen tek Moğol devletidir. Yapıştır. Bu durumun en önemli nedeni hanlığın coğrafya kaderdir diyor ki arkadaşlar. Ülkede Budizm ve Hristiyanlığın Nasturi ve Katolik mezheplere egemen olmuş. Evet. Zamanla Çin kültürü. Herhalde abi Çin'in kuzeyinde Tabgaç Devleti vardı hatırla. İlk Türk İslam devletlerinde. Normalde neydi bu devletin kökeni? Hun. Ne oldular abi? Çinlileştiler, Çin oldular. Çin'e giden Çin olur abi. Unutma. Niye? Ya Çin hakimiyetine girdiğin anda hep böyle bir eli yağda bir eli balda insanlar. Sen böyle geliyorsun. Ne var burada hacı? Ne iş? Psiko. Saykosun sen. Neden? Adam bakıyor sana. Dostum korkarım soruma yanıt alamadım. Sende psikolojik sorunlar var.
Ya psikolojik sorunuymuş lan o falan diyor. İncinmiş. Ya incinmez la diyor. Anladın mı? Sen ki psycho. Onun arasında ezip ezip gidiyorsun. Eriyip gidiyorsun. Venedik'te gezgin Marco Polo. Bu da biraz tartışılır soru işareti. 20 yıl boyunca Kubilay Han'a hizmet etmiştir. Ünlü seyahatnamesi. Bunu uydurma olduğu söyleniyor arkadaşlar. Ve Kubilay Han'ı tanıtan bölümü önemlidir. Evet, uydurma olan çok şey sordular. Hezarfen Ahmet Çelebi soruldu. Bir sadece Evliya Çelebi'de geçer. O yüzden biz müfredattan şaşmayalım hacı. Çin tarafından yıkıldılar. Yani bizde MEB kitapları ne diyorsa o doğrudur. Geç. Biz soru yakalamaya çalışıyoruz. Olayımız bu. Timur. Arkadaşlar bir sene gördük biz bunu. İsmail Aka sağ olsun. Bu yaşıyorsa. Yaşıyor yaşıyor. Selam olsun. Kurucusu Timur. Kurulduğu bölge Türkistan başkent. Timur Devleti diye bir kitap yazmıştı. Kitabı ezberletmişti bize bir sene boyunca da. Başkent Semerkant. Arkadaşlar Timur'un fethiyle ülke sınırları Kuzey Hindistan, Ukrayna, Irak, İran ve Anadolu'ya ulaşıyor. Timur, Çağatay ve Altınorda devletlerini yıkıp Rusların güneye inmesinin önündeki engeli ortadan kaldırıyor. İki devleti yıktı demiştim ya. Timur emir aslında değil mi? Kendini ne yapıyor? Cengiz'in soyuna bağlamaya çalışıyor. Büyük bir imparatorluk kurmak ve Çin seferi öncesinde batıya bir bakıyor ki bizim Ottoman yardırmış geliyor abi. Ne yapıyordu Yıldırım? Pek çok beyliği ele geçirmiş. Sakarya'dan Fırat'a kadar Anadolu Türk siyasal birliğini sağlamış. Hemen bir bakıyor Çin seferi öncesi doğuda, kendisine göre tabii batıda güçlü bir devlet çıkmış Osmanlı ve 1402 Ankara Savaşı'nda arkadaşlar ne yapıyor? Bizi yıkılma sürecine sokuyor ama Allah'tan Çelebi Mehmet devleti yeniden toparlamayı başaracaktır. Bunları hep Osmanlı'da hikayeleriyle anlattım. Ankara Savaşı'nı burada geçiyorum abi. Çok uzun olduğu için hikayeleri geçiyorum. Nokta atışı gidiyoruz. Nokta atışı değil aslında. Ayrıntılarıyla gidiyoruz ama hikayeleri geçiyorum. Ankara Savaşı'nı kuruluş döneminde dinleyin benden. Bu dönemde Uluğ Bey, Gıyasettin Cemşit ve Ali Kuşçu arkadaşlar ne yapmıştır? Bak Ali Kuşçu gibi önemli bilim insanları yetişiyor. Doğru mu? Evet. Ve arkadaşlar astronomi alanında bu senenin lisans sorusu değil mi? Uluğ Bey'i sordular. Kratere ismini vermiştir. Ali Kuşçu da öyledir ha. Fatih'in de vardır. Ayda krater krater isimler verilmiştir. Edebiyat alanında Ali Şir Nevai ve Hüseyin Baykara, matematik alanında Ali Kuşçu gibi önemli isimler yetişti. Bunların hepsini kültür ve medeniyette yardıracağız. <clears throat> Şimdi geçiyor sadece isimler. Sadece kimin zamanında yaşadığını bilin en azından. Gökbilimci Uluğ Bey tarafından Özbekistan'ın Semerkant şehrinde 1428'de bir şey yaptırıldı ve 15. yüzyılın aslında mimarisinin ender örnekleri arasında Uluğ Bey Rasathanesi. Zaten arkadaşlar yapıldığında göremiyor. Ali Kuşçu devam ettirmiş. Yani dünya bilim tarihi mirasının özgün bir parçası olarak kabul ediliyor. Bak gördün mü burada Aydınlı Feneri, Gözlem Kulesi'ni gördün mü lan? Bak görüyor musun? Roket şeklinde sütun yapmış adam. Aa, atalarımız yavaş yavaş uzaya bakıyorlar oğlum. Roket şeklinde sütun. Şimdi James Webb'ten gelen fotoğrafları görseler kalp krizi geçirirler elinden. Timur'un 1405'te ölümüyle devlet parçalanmaya başlıyor. 18 Şubat 1405'te Çin'e giderken Tahterevan'da gidiyormuş. Ayaklarda başlıyor. Gut hastalığı biliyor musun değil mi? Ayaklarda başlıyormuş. Herhalde guttur. Bilemiyorum. Çünkü padişahların mesela Osmanlı'da padişahların hep ölümü ne diye geçiyor şeylerde, kaynaklarda? Birden fenalaştı. Nasıl fenalaştı? Ne oldu bilmiyor ki. Tansiyon mu bilmiyor. Benim tıpçıya sormuştum. Doktora. <clears throat> Güzel bir laf etti aslında. Ne dedi biliyor musun? <clears throat> İnsanlığın ömrünün uzamasının en büyük <clears throat> sebebi olarak ben şeyi görüyorum dedi. Tansiyonun kontrol altına alınması. Tansiyon. Mantıklı. 1507 yılında Özbekler tarafından yıkıldı. Sevgili arkadaşlar, kara koyunlarda kalalım. Bir 20 dakikayı da devirdik. Hemen sevgili arkadaşlar ben size ne diyordum? Hemen hemen şeylerimizi yapıyoruz. Bol bol arkadaşlarınızı davet edin. Kanalımız coşsun. Abone olmayı unutmayın. Bildirim zillerini açın. Ve elini korkak alıştırma. Bol bol beğeni yap ki videolara desin ki bunu adamın videoları ne çok beğeniliyor ha. Şu şeyi şapkalıyı öne geçirek de diyor YouTube. Daha fazla kişiler izlesin diyor. Anladın mı? O yüzden kanalımız zaten bir ay içerisinde 3500 kişiye gidiyor neredeyse. Daha da çoğalacağız. Hep beraber sizle beraber büyüyoruz. Kendinize iyi davranın arkadaşlar. Bir sonraki videomuz birazdan. Ya da bugün 3 tane gönderirim. Her gün 3 tane göndersem olabilir aslında. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.